Kayıplar Haftası bir ağıttır belki Ağrı'da Zilan Deresi, Dersim'de Laş Deresi bir kanlı şiir. Oysa bir destandı Diyarbakır Kalesi ve Diyarbakır zindanında ateşle sevişen dörtler. Diyarbakır zulüm kalesinden direnenlere, bedel ödeyenlere bin kez selam olsun. Kayıplar Haftası'ndayız, acılarımız var. Şairin dediği gibi kırlara çıkardık, çiçekler toplardık, mezarlıklar için koynumda resmin, elimde resmin. Ben de buraya birçok resimden çıktım. Mayıs ayı direnenlerin ayıdır. Mayıs ayında Denizleri, Hüseyinleri, Yusufları, Dörtleri, İbrahimleri kaybettiğimiz bir aydır. Hem bahar ayıdır hem de acı dolu bir aydır. Ve yol arkadaşlarımızı kaybettik. Çok ağır bedeller ödedik. Bu yol arkadaşlarımız demokratik siyasette il başkanlarıydı, ilçe başkanlarıydı, milletvekilleriydi. Şu gördüğünüz Vedat Aydın, Diyarbakır'da il başkanıydı. Benim yakın arkadaşım, dostum ve yoldaşımdı. Hala failler yok. Bütün inancı demokratik siyaseti güçlendirmek ve bu günleri görmekti. Hemen yanı başında Muhsin Melik, bu Şanlıurfa il başkanımızdı. Demokratik siyaseti önemsiyordu. Önemli bir siyasetçiydi. Ensesinden vurularak katledildi. Bu Abdülsemet Sakık benim abim, yol arkadaşım. Bu da Gaziantep'te il başkanı, ben de Muş'ta il başkanıyım. Demokratik siyaseti önemsiyoruz. Bu da Gaziantep'te katledilen ve hala failleri bulunmayan rahmetli abim, yoldaşım. Bu arkadaşım benim yol arkadaşım Mehmet Sincar. Batman'da faili bir, faili bir meçhul. Aslında biz failleri tanıyoruz, biliyoruz ama o gün böyle bir ad koyuldu. Mehmet de ensesinde, Batman'ın göbeğinde katledildi. İşte bizim elimizde onların resmi, onların resmi Türkiye'de bir onur abidesi. Şimdi bunlar da çocuklar. Bu benim Ağrı'da belediye başkanlığı yaptığım dönemde Muhammed Aydemir ve Orhan Aslan. Bunlar da Diyadin ilçesinde kurşunlanarak katledildi. Yanlarına silahlar bırakıldı. Sonrası bir açıklama. Teröristler silahlarla birlikte ölü ele geçirdi. Bir kent ağladı. Bunlar bizim çocuklarımız, bunlar İmam Hatip'te okuyorlardı ama bunların failleri de bulunmadı. Bu da Uğur Kaymaz on üç yaşında bedeninde on üç kurşunla katledildi ve Uğur Kaymaz'ın katilleri de bulunmadı. Bu da Eren Bülbül, yani bu ülkenin acıları hepimizin ortak acılarıdır. Eren de ve Uğur da bizim acılarımızdır. Şimdi biz bu acıları yarıştırmak değil, ortaklaştırmak istiyoruz. Acılarımızın çoğaldığını yüzlerce, binlerce örnek verebiliriz. Artık sorun birbirimizden cebelleşmek değil, bunların anısına saygı göstererek büyük bir siyaseten buluşmayı sağlayabiliriz. Dün Sayın Bahçeli'nin yaptığı konuşma, parlamentoyu göreve davet etmesi de çok önemliydi, önemsiyoruz. Bu bedeller ödendi ve demokratik siyaset artık hepimizin vazgeçmeyeceği ve bu saydığım arkadaşlar hepsi demokratik siyaset için bedel ödedi. Ve otuz beş yıldır biz ağır bedeller ödüyoruz. Bakın dönün şu tutanaklara bakın. Buraya iki yüz elli tane bizim cephemizden, bizim partimizden Kürt milletvekilleri geldi. Hiçbiri bir gün savaşı, bir gün çatışmayı tetikleyecek tek konuşma yapmadı. Ama burada görüyoruz, Türkiye silahlardan arınmış, silahsız bir dönem yaşanıyor ama buna engel olmak isteyenler var. Bunların tuzu kuru, bunlar hiçbiri bir
Sa- Sayın Sakık tamamlayın, buyurun.
diyorum. Bunlara dönüp bakarsanız bu savaşta bir tek dalları bile kırılmamış. Evlat acısı acıdır. Allah sizlere nasip etmesin. Ama siz çocuklarınızı kaybetmediniz. Çocuklarını kaybedenler, Eren'in annesi diyor ki barış olsun. Beni sabahleyin Kahramanmaraş'tan bir baba aradı. Sırrı kardeşim, ben evladımı kaybettim, bir daha torunumu, evladımı kaybetmek istemiyorum. Ama peki silahın, silahtan bu kadar silahın bu ülkenin gündeminden çıkması için çaba sarf edenler ve bunun üzerine siyaseti inşa etmeye çalışanlar, siz ne istiyorsunuz bu ülkeden? Ne haddinize ya? Silahlar bu ülkeyi terk edecek, barış sağlanacak, kardeşçe bir arada yaşayacağız. Nedir derdiniz? Küçücük oy uğruna bunları heba etmeyin. Bizim hepimizin elimizde resimlerimiz ve koynumuzda bu duyum.
Tamamlayın Sayın.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.